Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de çok iyiyim. Ve bugün videomu evden yapmaya karar verdim. Bugün dolma saracağız. Öncelikle videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olanlara da teşekkür ediyorum. İnşallah gerisi gelecek. Videolarım kısa olabilir. Ama inşallah ilerleyen zamanlarda uzun uzun videolarımızı göreceksiniz. Ben size bahçemi göstereceğim. Seramı göstereceğim. Köyde olduğumuz için yapacak çok şeyimiz var. Bu yüzden çok avantajlıyız aslında. Köyde yaşamak çok güzel. Kendimiz yapıyoruz. Kendimiz yiyoruz. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Evet arkadaşlar, yarın tekrar görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.